Bugün burada ülkemizin üretim gücü ile bilgi gücünü aynı zeminde buluşturacak yüksek öğretim sistemimiz açısından mühim ve kıymetli bir adımı birlikte atıyoruz. İstanbul Sanayi Odası ile imzalayacağımız bu işbirliği protokolü üniversitelerimizle sanayi dünyamız arasında kalıcı ve sistematik bir köprü kuracaktır. Bu protokolün temel amacı üniversitelerimiz ile sanayimiz arasındaki işbirliğini sistematik, sürdürülebilir ve ölçülebilir hale getirmek, sanayimizin Ar-Ge, inovasyon ve sürdürülebilirlik kapasitesini arttırmak, nitelikli insan kaynağı yetiştirilmesini güvence altına almak, üniversitelerdeki bilgi birikimini üretimle buluşturmak, meslek yüksek okullarının sanayiyle birlikte yönetilmesini ve müfredatların sektör ihtiyaçlarına göre güncellenmesini sağlamaktır. Yüksek öğretim sistemimizde istihdamla doğrudan bağlantılı uygulama temelli bir eğitim anlayışını benimsemekteyiz. Bu doğrultuda bu dönem için belirlediğimiz en önemli gündem başlıklarından biri ön lisans ve lisans düzeylerini kapsayacak şekilde iş yerinde uygulamalı eğitim modelinin bütün üniversitelerimize yaygınlaştırmaktır. Bugüne kadar amacına hizmet etmeyen veya verimsiz kalan staj uygulamalarını doğrudan üretim süreciyle bütünleşmiş iş yeri temelli mesleki eğitime dönüştürmek üzere tedbirler almaya başladık. Öğrencilerimizin 20-30 gün gibi kısa süreli ve verimliliği hem öğrenci hem firmalar için tartışmalı stajların yerine daha kapsamlı, iyi yapılandırılmış ve sektörle iç içe bir staj sisteminin kurulması gerekmektedir. Bunun için staj uygulaması olan ön lisans programlarında dikkatinizi çekerim, 3+1 veya 2+2 ve lisans programlarında ise 7+1 veya 6+2 modelleri hayata geçirmenin uygun olacağını düşünüyor ve bu sistemi yavaş yavaş taliplisi olan üniversitelerde uygulamaya başladığımızı sizlerle paylaşmak isterim. Bu modeller eğitim sisteminde dikkatinizi çekerim, köklü değişmeleri değil, fakat Sistem içinde beceri kazandıracak uygulama ve tecrübelere ağırlık vermektedir. Bunları uygulamaya başladığımızda öğrenciler yalnızca sınıfta değil, doğrudan iş hayatının içinde, gerçek üretim ortamlarında deneyim kazanacaklardır. Bu sayede mezunlarımız daha donanımlı, üretken ve istihdam odaklı bireyler haline gelecektir. Bu model aynı zamanda üniversite sektör işbirliğini ciddi ölçüde güçlendirecektir. Hiç şüphe yok ki iş yerinde mesleki eğitime daha fazla ağırlık vermek sektörlerimizin, iş yerlerinin kapasiteleri ölçüsünde mümkün olabilecektir. Bu kapsamda Konya, Gaziantep, İstanbul, Bursa, Kocaeli, İzmir ve Ankara olmak üzere 7 ilimizde pilot uygulamalar başlatılacaktır. Bu illerdeki üniversitelerimizin mesleki eğitimine yönelik öğrenci sayıları, işletmelerin üretim ve istihdam potansiyeli, sektörlerin uygulamalı eğitim imkanları detaylı biçimde analiz edilerek kapsamlı bir envanter hazırlanmaktadır. Sektör bazlı sınıflandırmalar ve eşleştirmeler yapılarak öğrencilerimizin nitelikli uygulama alanlarına erişimini sağlayacak güçlü bir altyapıda kurulmaktadır. Bu büyük dönüşüm yalnızca Yükseköğretim Kurulu'nun değil, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve tüm ticaret ve sanayi odalarının üyelerinin aktif katılımıyla güçlü bir ortaklık modeliyle yürütülecektir. İlk etapta 7 ilde başlayacak olan bu uygulamalı eğitim modeli, alınacak sonuçlara göre tüm ülke geneline yaygınlaştırılması da planlanmaktadır. Amacımız sadece meslek yüksekokullarında değil, lisans programlarında da iş yeri temelli eğitimi kurumsallaştırmaktır. İstanbul Sanayi Odası ile bu konuda yapacağımız işbirliğinin son derece mühim olduğunu, bahsettiğim pilot illerdeki çalışma için öncü olacağını özellikle vurgulamak isterim. Bu noktada geçmişte büyük başarı sağlamış OSB MYO modelimiz, yani Organize Sanayi Bölgesi ile Meslek Yüksekokulları modelimiz bizim için güçlü bir referanstır. Organize sanayi bölgelerinde açtığımız meslek yüksekokulları, öğrencilerin edindikleri teorik bilgiyle beraber iş yeri ortamında üretim sürecine katılarak beceri kazanmasını sağlamakta ve mezuniyet sonrasında öğrencilerimize imkan verdiği yüksek istihdam oranlarıyla dikkat çekmektedir. Yüksek öğretim sistemimizde başlattığımız bir diğer reform programı hakkında sizlere kısaca bilgi vermek isterim. Lisans düzeyinde de program içeriklerini daha fazla uygulamalı, proje ve araştırma odaklı bir yapıya kavuşturma düşüncemize uygun olarak bazı programlarda teorik yoğunluğun azaltılması ve sadeleştirilmeye gidilmesi yönünde somut adımlar atmaya başladık. Bu çerçevede AKTS sisteminin yeniden değerlendirilmesi ve ders yüklerinin öğrencilerimize nitelikli beceriler kazandıracak şekilde yeniden yapılandırılması önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Bunların yanı sıra yaz okullarının asli işlevlerine dönmesi ve başarılı öğrencilere üst dönemlerden ders almaya imkan verecek şekilde yeniden yapılandırılması da gündemimizdeki önemli başlıklar arasındadır. Bütün bu çalışmalar neticelendiğinde pek çok programda, dikkat edin, arzu eden ve başarılı olan öğrencilerimizin lisans eğitimini 3 yıl içinde bitirmesi mümkün hale gelecektir. Biz arzu ediyoruz ve istiyoruz ki başarılı öğrenciler daha erken mezun olabilsinler. Üniversitelerimiz bilhassa artık ikmal kursuna dönen yaz okullarını kesinlikle ortadan kaldırmalı. Bunun yerine yaz okulları üst sınıflardan ders alacak şekilde yapılandırılmalıdır. Öğrencilerimiz vize, final ve bütünleme sınavlarına girmektedir. Yaz okulları ilave bir bütünleme sınavı veren kurs olmaktan çıkarılmalıdır ki bu konuda yüksek öğretim kurumlarımızda, üniversitelerimizde bu konudaki irademizi paylaştığımızı da sizlerle ifade etmek isterim. Mevcut haliyle, yani daha kısa süre içerisinde öğrencilerimizin Daha erkenden mezun olmasına yüksek öğretim mevzuatımız engel olmadığı gibi aksine imkan da vermektedir. Bu tespitlerin ardından müfredat güncellemeleri, iş yeri eğitim uygulamaları ve staj modelleriyle sektörün beklentilerini karşılamayı hedeflemekteyiz. Bu teknik becerilerin tespitini ülke genelinde İşkur anketleri üzerinden de ayrıca gerçekleştireceğimizi sizlere ifade etmek isterim. Ancak İstanbul Sanayi Odası'nda yapılacak çalışma çok daha özel ve sahaya dayalı bir nitelik olacaktır. Yüz yüze yapılacak görüşmelerle <clears throat> sektör temsilcilerimizin katkıları sayesinde teknik becerilerin en doğru şekilde ortaya konulacağına inanıyoruz. Sektörden tecrübeli kişilerin eğitim sürecine daha fazla dahil olmasını da önemsediğimizi ifade etmek isterim. Sanayi kuruluşlarımızda yıllarca deneyim kazanmış nitelikli uzmanlarımızın özellikle meslek yüksekokullarında ve uygulamalı eğitim programlarında eğitmen olarak görev alması, doktoralı sektör çalışanlarının üniversitelerimizde kısmi zamanlı öğretim elemanı olarak katkı sağlaması, öğrencilerimizin pratik bilgi ve becerilerinin gelişmesi açısından, geliştirilmesi açısından büyük bir fırsattır. Bu yaklaşım sadece öğrencilerimizin niteliğini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda üniversite ile sektör arasındaki etkileşimi de fevkalade güçlendirecektir. Akademisyenlerimizin salt danışmanlık yapmanın ötesine geçip sektör tecrübelerini arttırmalarını arzu ettiğimizi ifade etmek isterim. Üniversite öğretim elemanlarının iş dünyasında belirli dönemlerde görev alarak güncel üretim süreçlerini, teknolojik yenilikleri ve iş dinamiklerini doğrudan tecrübe etmeleri yüksek öğretim müfredatına önemli katkılar sağlayacaktır. Öğrencilerimize sağlanan sigorta ücretleri veya mali destekler kimi zaman yanlış yorumlanmakta ya da gereksiz bir yükmüş gibi görülmektedir. Oysa iş yeri eğitimi yapan veya staj gören her öğrenci sektörün geleceğine yapılan bir yatırımdır. Bu insan kaynağını doğru değerlendirirsek sektöre dönüşü ve katkısı da o ölçüde yüksek olacaktır. İnanıyorum ki öğrencilerimizi geleceğe daha sağlıklı ve isabetli hazırlama misyonumuz firmalarımızın ve şirketlerimizin desteği ile başarılı olacaktır.
Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar'a konuşmaları ve değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, İşbirliği protokolümüzün hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor.